Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yıllar önce e, yani bir sene aradan sonra ilk, ilk defa sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu sene e, öyle bir kış ki yani karın yağacağını herkesin söylediği gibi hava meteorolojilerden evvel e, bu hafta içinde, bu hafta sonlarında bir kar yağışı olduğunu söylediler. Halbuki kar yağışının ne zaman geleceğini tarihi bile söylediler. Yani bu haftanın dediler ki aralığın sonlarına doğru bir kar yağışı bekleniyor dediler. Aralığın sonunda ben bir kar yağışı gözükmüyor arkadaşlar. Görmüyorum. Çünkü e, hava sıcaklığının üç derece altına düşmesi lazım. üç derecenin e, sistemlere göre o, olması lazım. E, iklimin şartlarını da biliyorsunuz. Biz bunu e, diğer videolarda da söylemiştik. Ve e, ne zaman kar yağacağını, ne zaman geleceğini ben size yine söyleyeyim. Ocağın on beşinden sonrası ve Ocak'tan ikinci haftasında bir kar yağışı gözüküyor. Gözüküyor ama e, Şubat'ın e, Şubat ayı da olabilir. Bu e, kesin bir noktaya varalım. Ocak'tan Ocağın on beşinden sonra zaten bir kar yağışının olduğunu söyleyebiliriz. İstanbul'da bir kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. Ama e, şu anda bir kar yağışı beklemiyoruz. Aranın sonlarına doğru ve bir kar yağışı gözükmüyor. Ve hava sıcaklığının üç derecenin altına düşmesi e, olması şartıyla, ama öyle bir şey de yok şu anda. E, arkadaşlar dediğim gibi yani e, tabii ki e, yine de Allah bilir. Sadece biz tahminimizi ediyoruz. Tahminlerimizi sunuyoruz. Bir e, aldığımız bilgiye göre yani aralığın sonlarına doğru bir kar yağışı olmadığını söylüyoruz. Ve meteorolojilerin söyledikleri gibi işte bu hafta sonu bir kar yağışı gelecek, işte haftaya bir kar yağışı bekleniyor diyerek bir e, algı, algı yaratıyorlar ve algının sonunda bir bakıyoruz ki bu kar yağışı gözükmüyor. Gözükmediği için e, onu da söyleyelim. E, yani ay sonlarına doğru, yani aralığın sonlarına doğru bir kar yağışı olduğunu görmüyoruz. Ve diyoruz ki Ocak ayından on beşinden sonra veya e, Ocağın on beşinden önce de olabilir, on beşinden sonrası da olabilir ve ama Şubat'ın mutlaka bir Şubat ayında ve ortalarında ve ay sonu doğrunda bir kar yağışı gözüküyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Yani e, kar yağışının iki bin yirmi altı yılında ve herkese hayırlı bir yılı olmasını, sağlıklı bir yıl olmasının ve yaşamın güzel yaşamların ve bol kazançların olduğu bir dönem olsun diyoruz. Ve herkese bol şans olduklarını söyleyeyim. Ve Allah bize hayırlı bir yıl nasip etsin. Arkadaşlar iki bin yirmi altı yılında bir kar yağışı bekliyoruz arkadaşlar.